Neredesin sen? Sen neredesin? <laughs> Ne ne hani bak. Hadi git inciriye bak bak mama mama. Git mamaya git. Git mamaya oğlum. Hani baba nerede? Babaya bir öpücük at. Allah versin. Oğlum. Ayaz. Çek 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 çek. Bana bak bana. Sen babaya ne yapacaksın? Sus lan.
Wêrê îca wê her destê xwe
Sinir olmak yok. Sinirli olmak yok.
bixwe her destê xwe bişo.
Aa, incir miymiş o?
Te çikê xwariye tê her tu tu danê sê.
Mama al diye oğlum, al diye. Al diye anneciğim. Mama güzel mi? Ham yap bakayım. Ham.
Hoşî temamî bixwe her destê xwe bişo.
Ham hadi oğlum. Ham yap. Ye. Ver bana da ver. Hani bana ver. Ay pis oldu. At, at onu. At. Şşt, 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 şşt. Bana bak. Al. Bana baksana eşek sıpası. Ayaz. Woohoo! Hey Lolo. Aa. Al. Al bak telefon. Eşek sıpası. Telefon deyince nasıl bakıyor? <laughs> Yürü git. Telefon deyince bakıyor. Hayır. Hayır. Döverim ha. Ay cici mamayı. <gasps> Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Kimin onlar? Bana, bana verecek mi Ayaz?
O incirler kiminmiş? Ben alacağım mı?
Aha bücürük geldi. Arda. Bak baban için video çekiyorum. Aa, gel Ayaz'la beraber inceleyeceğim oğlum. Onu patlattınız mı?
Hêlîn destê xwe bişo.
İndirmişler. Lan bu ben ağzıma koydum. Lan oğlum şişi. Lan ağzını yırt, ağzını. Ağzımı yırttım burada. <laughs>
Ayaz öpücük at. Ay.
Şişmiş tînî kuro çî qarın tu çima tînî kuro.
Ya bas dedim bas. Oğlum ağzını yırt ağzını.